Çok mutluluk verici. Geldiğimiz için çok mutluyuz, çok özlemişiz. <laughs> Sabah yüzümüz gülüyordu Ordu'ya indiğimizden beri. Seyirciyle buluşmak da ayrı bir heyecan. Her zaman onlarla izlemek zaten zurnanın zırt dediği yer oluyor. <laughs> O yüzden heyecanlıyız, mutluyuz. Böyle. İzleyenler bir sürü ilişki biçimi bulacaklar. Türlü türlü daha önceden birlikte olup ayrılanlar, evlenmek isteyenler, aşkı arayanlar, ilişkisi yıprananlar, yıpranmaması için çaba sarf edenler çok fazla ilişki türünün hikayesini izleyecekler. Keyifli olacak.
2,5 yıl sonra tekrar Ordu'ya geldik yine Aşk Çağırırsan Gelir için. Ben çok özlemişim, bütün ekip de öyle. Uçaktan indiğimiz andan itibaren havasını özlemişiz öncelikle. Sonra insanını, sonra yemeklerini tabii ki. Ve Aşk Çağırırsan Gelir bizim için 2,5 sene sonra yine bir heyecan yaratıyor. Hepinizi bekliyoruz filmimize. Tabii ki olabilir. Maske zorunluluğu kalktığı gibi gerçekten bitmiş gibi davranıyoruz tabii ki. Azaldı ve sinema salonları, ben gidiyorum sinemaya. Ve gidilmeli. Özlediğinizi biliyorum. Sinemaya gidin, gidebilirsiniz. <laughs>
Çok heyecanlıyız hepimiz. Filmimiz Aşk Çağırırsan Gelir. Ordu'da bir aşk olduğu için Ordu çağırdı, biz geldik.
Ama çağırmasaydı da gelirdik.
Gelirdik.
Önceden planlanmış şeyler bunlar.
Şimdi şurada gelişti. Şurada gelişti. Biz Ordu halkına da çok teşekkür ediyoruz. Yapımcımız Cesur Taş'a ve Altaş ailesine de çok teşekkür ediyoruz. Film setinden ziyade tatil köyü kıvamında bir set yaşattıkları için Ordu halkına da çok teşekkür ediyoruz. Bizleri bağırlarına bastıkları için.
Ülkemiz o kadar güzel ki, doğal güzellikleri o kadar hayran bıraktırıcı ki Ordu da o güzel illerimizden bir tanesi. Burada özellikle bu filmi çekmiş olmak inanılmaz güzeldi. Çok güzel ağırlandık ve çok mutluyuz. Şimdi seyirciyle buluşma zamanı, bakalım seyirci de bizim kadar heyecanlanacak ve sevecek mi? Umarım severler.
Acayip bir kalabalık var. Bayağı bir ilgi var burada. Şaşırdım açıkçası. Ya biz burada bu Ordu'da filmi çektik. Sizin bu sıcaklığınız, samimiyetiniz filme de yansıdıysa bence çok harika bir şey yaptık. Takdirde seyircinin. Umarım iyi olmuştur.
Yo, bu benim. Hepsi birbirine benziyor zaten. Abi fark etmez.
Merhabalar. Teşekkürler.
Büyükşehir Belediye Başkanı hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhabalar. Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler.